Efendim hepinize merhabalar. Hepiniz bayrak tahmin etmece oyunumuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yüz doksan yedi ülkenin, yani artık Nightmare modundayız. Oyundaki en üst seviyede olan ülke sayısının bayrağını tahmin etmeye çalışıyoruz. yirmi beşi yaptık, aradan çıkardık, problem yok. elliyi yaptık, aradan çıkardık, problem yok. yüzü yaptık tabii ki. Artık yeter, artık Nightmare modundayız dediğimiz gibi. Böyle genel kültür içerikleri hoşuma gidiyor. Bunun devamını falan getireceğiz, merakınız olmasın. Ama öncelikle sizlerden ricamız, hem serimize like atıp videolarımızı ön plana çıkarma, hem de kanalımızın büyümesi adına efendim like atarsanız, yorumlara çökerseniz, bildirimleri açıp da abone olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle yüz doksan yedi ülke modunu açıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Şimdi böyle yavaş yavaş ilerlemek istiyorum. Tayland, tamam, kolay, sıkıntı yok. Çin, ah, sevdiğimiz ülkelerden geldi. Sen Gabon'sun, Gabon kal. Tamam, güzel. Danimarka. Böyle sakin sakin ilerleyelim lütfen. Umman, bakayım. Tamam, Umman, evet, tamam lütfen. Sakin sakin ilerliyorum diyorum, yine yardırıyorum. Ee, Yıldızlar Topluluğu Mikronezya'mız her zamanki gibi. Lübnan. Tamam, güzel geliyor. Sırbistan. Ha, bunlar iyi. Tunus. Bak Türkiye koymuşlar yine. Ha. Tamam. Ee, Yemen. Yemen. Yemen değil mi? Evet, Yemen, tamam. O espri otuz kere yapmadan olmaz. Tuvalu olması gerekiyor. Tamam. Ee, Malta. Evet, gayet iyi. Madagaskar, Moritanya, Gine-Bissau, Mor e, Madagaskar değil mi bu arkadaş? Teşekkürler, sağ olun. Takılamam lütfen lütfen. Grenada. Tamamdır, iyi. Ee, Moğolistan. Bu da iyi. Etiyopya mükemmel. Gürcistan. Allah Allah. Suudi Arabistan. Ver. Eh, yine geldik aynı yere. Eee, oui, oui. Senegal mi acaba? Senegal'le Kamerun yine karıştı birbirine. Hocam karıştırma artık şunları ya. Senegal mi Kamerun mu? Senegal mi Kamerun mu? Başa döndük. yirmi beş ülke modunda da ben böyle salaklık yapıyordum. Sen sen Senegal'sin ya. Sen Senegal'sin. <laughs> Gel lan buraya. Ah, çok mutlu oldum. Guyana tamam. Ben de Antigua her şeyi biliyorum. <laughs> Gerizekalı okusana soruyu önce. Bıçaklanmış karga sesi çıkardım. Başa sarıyoruz, dur. Sakin. Güney Afrika. Evet. Zambiya. Evet. <laughs> İsviçre. Evet. Yunanistan. Aman tanrım. Tunus. Sakin. Oğlum ben oraya kadar nasıl geleceğim tekrardan ya? Japonya. Evet. Bulgaristan. Nepal. Cezayir. Oğlum Cezayir deyip kapa verdi işaretliyordum. Elim seni tükürürüm ama mouse. Togo. Geç. Ee, bir dakika bakayım. Madagaskar. Çağım güzel. Çam evet. Singapur. Sakin. Ee, Saint Lucia. Okey. Afganistan. Uf, sakin. Avusturya. Kanada. Tamamdır. Ee, Maldivler. Gayet güzel gidiyoruz. Çekya. Bakayım. Evet, kendisi. Çekya. Ha, öyle mi? <laughs> Grenada. Kuzey Kore. E, Mauritius. Mauritius lütfen. Beyefendi artık şunları karıştırmayın ya. Kuveyt lan bu. Konuşma lan. Ma, so, kafayı yedik. Solomon değil mi oğlum bu? Ne bileyim lan. Sol, tam Solomon bu. Hayır, bildiklerimi unutmaya başladım. Venezuela ekonomisi bizden hallice. Haiti. Tamam. Malezya. Bu da tamam. Malawi, Botswana, Nijer, South Sudan, Botswana. Okey. Gabon. Değil mi? Tamam, Gabon. Türkiye. Hayretle Türkiye başta geliyor. İlginç. E, Mozambik.
Tamam, şu an iyi gidiyoruz. Amerika, Güney Amerika diyordum evet. Almanya. Tamam. Burundi. Bu, bu Burun, Burundi, Obirgundi. Tamam. Saint Vincent. Surinam. Surinam, Surinam görünce aklıma yine çay geliyor. Sri Lanka'dan mıdır artık bilmiyorum. Butan. Butan'ın bayrağı çok güzel. Ee, Uganda. Dur bekle. Ne Kongo? Uganda lan bu. Artık yapma salak. Ee, Litvanya. Dur bakayım. Ermenistan değil. Litvanya bu. Tamam. Ee, Dominik tamam. Ee, şey Rwanda. Okey. Malawi diyordum bir an kafa kafa gidiyor. Ekvatoral Gine. Nijer. Aha bu yine Nijer. Hayır Nijer. Pakistan. Ne Pakistan? Endonezya bu. İsim şey e, harf benzerliğinden. Slovenya. Gayet iyi. Norveç. Tamam. Bir an beyne de düşünme süresi mi versek acaba, ne yapsak, böyle salak gibi gidiyoruz ama. Birleşik Arap Emirlikleri. He, Filistin. Filistin seçeneklerde bile yok. Ne Filistin? Beyin düşünmüyor artık. Sao Tome. Tamam. Ee, Gine Bissau. Okey. Şey lan Bosna Hersek. Bir an Güney Makedonya'ya girince gözüm oraya odaklandı. Cape Verde. O kadar yanlış hata, hata yapınca öyle bir yerde. Bu kim? Çad abi. Teşekkürler. Bu kim? Vida. Hırvatistan. Teşekkürler. Bu kim? Ne bileyim bu kim? Malezya değil bu. Liberya değil mi oğlum bu? Tamam. altmışa geldik bak. Kenya. Oh iyi gidiyoruz. Somali tek yıldız. Güney Sudan mükemmel. Heh, sarı olunca kim oluyordu? Kamerun oluyordu. Çünkü neden? Saka. Saka. Bunlar hep Saka. Rusya. Kuzey Makedonya. Ee, Güney Sudan değil. Bu Sudan. Evet bu düz Sudan. Aynen. Düz Sudan aynen. Irak. Selam olsun Irak'a. Azerbaycan'a selam olsun. Komşular geliyor. Ee, Kongo değil. Afrika merkez patlıyor herkes. Gerizekalı. Bir de genel kültür oyunda da böyle espri yapma ya. Özbekistan. Konuşma be. Gana geç. Güney, Güney Sudan. <laughs> Güney Kore. Şili. Meksika benim kafa gitti. Panama. Hata yapamam artık. Heh, Danimarka'yı da geçtik. Filipinler. Ee, Bangladeş. Tamam. Ee, Katar. De, ne Katar? Kim Katar? Bahreyn bu. Bakayım. Bahreyn oğlum bu. Katar'ınki şey Bordo. Ee, Belçika. Dur bakayım. Belçika lan bu tamam. Artık kafa gidiyor. Letonya değil mi bu? Letonya. Letonya. Kamboçya. Ee, kim bu lan bu? Hollanda oğlum bu. Tamam. Ne, ne, ne yapıyorsun lan? Ee, Ekvador. Bir dakika bakayım. Kolombiya değil, Venezuela değil, Ekvador tamam. Ekvador yaptık. Palau. Mükemmel. Bak şeyden korkuyorum. Düşünürken bir yana salak gibi işaretliyorum ya arada bir. Ondan korkuyorum. Bakayım. Zimbabwe. Zimbabwe. Tamam. San Marino geç. Pav e, şey Seyşeller. <laughs> Tamam. İrlanda geç. doksana geldik, seni bıçaklarım çocuk. Benin. Salak saçma hata yapma. E, Tanz yok. Dur. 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 Kim bu? Kim bu oğlum bu? Saint Kitts değil mi oğlum bu? Kim oğlum bu kim? Saint Kitts? Tanzanya mavi vardı değil mi? Öyle bir şeydi herhalde. İsveç. Geç. E, <laughs> <laughs> İzlanda. Evet. <laughs> Seçeneklerde Norveç olsa felç olmuştu biliyor musunuz? <laughs> Kazakistan. Honduras mı bu? Ne gülüyorsun lan? Evet tamam güzel. Gü- Güney, Güney Kore evet. Güney Kıbrıs. Mısır. Oğlum bak yüze geldik. Yüzde checkpoint yok mu? <laughs> Türkmenistan. Ee, Ermenistan. Evet. Ermenistan. Angola. Angola. Bak yüzü geçtik. Kendi kendime sorumluluk bindiriyorum. Psikolojim bozuldu. Psikolojim. Malta. Tamam. Komoros. Tamam. Komoros hep şu ay hilalden dolayı biliyorum biliyor musunuz? Hep C'ye kafamda böyle kodlamışım. C diye. Portekiz. Hani bilmiyorum hangi şeyde okuyorsunuz. Üniversite, lise falan filan. Öyle bir şey çıkarsa denk gelirse hayatınızda bir yerde. <laughs> Bilin ki o hilal işte Komoros. Helal evet. Yemen. Arap olduk bir anda. Jamaika. Evet. Ta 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 Tayland. Ta ta Tayland, Tayland, Tayland. Ee, evet Tayland tamam. Ee, Çin. Kim lan bu? Bekle. Eritre. Eritre tamam. Ee, Slovakya. Okey. Gürcistan. Tamam. Brezilya. Tamam. Lesotho. Evet. Heh. İşte bu Tanzanya. İşte bu Tanzanya. İşte aradığım Tanzanya bu. Laos. Teşekkürler. Fiji. Teşekkürler. Yeşilbaş'ta hmm, Mali. Evet. Ya şu dörtlü yok mu şu dörtlü? Cık, Allah'ım yarabbim. Vatikan. Papa'ya selam olsun. Gambiya. Evet. Kırgızistan. Mükemmel. Baha, Baha, hey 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 hey. Barbados. Wait. Oğlum yapmayın şunu işte ya. Barbados değil mi bu? Burada hata yapsam kendimi uçaklardım. Vanuatu. Tamam. Myanmar. Tamam. N- Nauru. Uuu. <laughs> Ukrayna. Tamam. Ee, Kiribati. Çok gayet iyi gibi. Konuşmayı unutuyorum. Kongo. Nijer değil. Uganda değil. Fas değil. Bakıyorum. Kongo. Kongo mu? Kongo. Helal olsun. E, yıldız var. Ürdün. Bakayım. Ürdün. Tamam. Hele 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 hey hey hey. Suudi Arabistan, Suudi, Saudi yazıyor işte orada. Nasıl görmüyorsun? Oy bir dakika. Çok odaklandım lan. Vallahi çok gerildim. Lüksemburg. Geç orada Vietnam'a selam olsun bu arada. Oman geç. He? He? Ma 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 mi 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 mit Marshall. Evet tamam teşekkürler. Etiyopya gerilmeye gerek yok. Oğlum Romanya bu. He? Ee? <laughs> Ne artistik yapıyorsun? Samoa abi sen misin? Yıldızlar Samoa'ydı. Oh gerizekalı tamam. Ür ne Ürdün? Ne Ürdün? Ya Habibi ne Ürdün? Filistin. İspanya okey. Arjantin tamam. Sırbistan. Slovakya diyordu bir an ağzımı dilimi yamulttum böyle. İtalya sevdiğimiz ülkedir. Heh bak. Saka Sarı Kamerun. Yese yerse. Senegal yapıştır. Nasıl ama kodladım artık. Guatemala. Kuba Kuba. Ee, Küba'yı bilir misin? Neyse yapma espriyi. Burkina Faso. Tamam. Sen kimsin lan? El Salvador. Evet teşekkürler. Artık oraya yakıyorum. Estonya. Sağ ol. Tayvan. Evet. <laughs> Tayvan.
Arap Asya karışımı. Lübnan. Ee, Yeni Zelanda. Çok güzel. Katar. Evet. Arsa Severler Cemiyeti. Suriye. Selam olsun. Ama selam olsun. Ya, evet tamam. Ee, Fas. Fas. Tamam Fas. Evet. Ya ne oldu? Bilmiyorum ki. İstimur. Ye- e, yeşil başta diyorum. Kırmızı başta Gine. Yine kırmızı başta. Ha he he. Salak. Brunei. Geç. Ee, Dominika. Evet tamam. Yavaş. Trinidad Tobago. Bildiklerim geliyor. Belarus. Selam olsun. Liechtenstein. Evet. Ee, bir dakika. Macaristan. Tamam. Oğlum salak salak böyle takılma. Doktor Kongo. Demokratik Kongo. Biliyoruz, esprisini yapıyoruz. Bir dakika. Tonga. Tamam. Sierra Leone. Tamam. Oğlum ne güzel gidiyorsun sen öyle ya. Küba değil. Ne Küba? Brezilya, Honduras, ele Bahama. Bahama bu. Bahama ile Barbados'u nasıl kaçırdın? Karıştırdın. Bilmiyorum ki abi. Çok ortalık çok karıştı biliyor musun? Namibya değil mi bu? Komoros'u ele, Cezayir'i ele, Seyşeller'i ele, zaten pavyoncular. Namibya. Bu espri tamamıyla. Ekvador değil, Venezuela değil, Kolombiya. Çok güzel, mükemmel gidiyorsun. Papua Yeni Gine, Cillop. yirmi yedi ülke kaldı. yirmi yedi ülkeyi bul, sana baklava. Öyle bir şey yok. Kaç kilo kilosu kaç lira oldu haberin var mı lan senin? Kırmızı yukarıda. Mo, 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 Monaco evet tamam. Param yetmedi Monaco demeye biliyor musunuz? İran. Çok güzel. İsrail. Tamam. Tayland değil. Costa Rica bu. Bir hatayla kendimi bıçaklarım. Yemin ediyorum kendimi bıçaklarım. Bak sen kimsin? Sen Moldova'sın. Hiç Andorra taklidi yapma. Andorra böyle Galatasaray'ımsı logosu var daha çok. Kafayı öyle kodlamıştık ya. Fil dişi. Selam olsun. Tacikistan. Evet. Ee, United Kingdom. Evet. United Kingdom me. Ee, Moritanya. He? Sierra Leone ele. Gine-Bissau ele. Fil... Oğlum salak mısın lan? Eleme sen ol. Ha, sen Andorra'sın. Evet adamım. on yedi ülke kaldı. Allah'ım ellerimi semaya açtım ya Rabbim. <laughs> Kafir yer Müslümanlar geri dönüyor. <laughs> Kamerun değil bu. Ne Kamerun salak? Malawi değil mi oğlum bu? Ne bileyim ne baskı yapıyorsunuz ya. Malawi tamam bu. Polonya. Oğlum <laughs> gözümden yaş geliyor korkudan. Guyana. Hata yapamam. Bolivya. Moğolistan. Moğolistan'la Türkiye'yi nasıl karıştırırsınız ya? Neyse tamam. Fiji, Tuvalu. Dur dur sakin sakin. Tuvalu bu. Bu Tuvalu. Mikronezya ele yıldızlar var. Tonga haç işareti var. Fiji logo e, şey var unuttum. Tuvalu bu. Yanlışlıkla bir yer işaretlersen var ya seni bir döverim çocuk. Fransa. Pakistan. Bakıyorum Pakistan, Irak, Myanmar, Cezayir. Cezayir değil. Kafamı karıştırma. You fucking bloody fuck shit.
Fucking mother bloody fuck bitch.
Esvat... Bir dakika. Kamerun değil, Nijer değil, Komoros değil, Eswatini. Oğlum buraya kadar bak sus. Sus, Cibuti bu. Sus Kosova. <laughs> Belize. <laughs> Arnavutluk. Bakayım bir dakika dur. Tam Arnavutluk. Baskı, stres, Libya. Çok güzel. Paraguay. Mükemmel. Allah'ım, Allah'ım oluyor mu? Avustralya. Evet. Ee, şey, ni, ni, e, Nikaragua. Gua Gua, Nikaragua, Gua. <laughs> Allah'ım işte bu. İşte bu, sonunda fullledik. Sonunda fullledik. Efendim buraya kadar izlediyseniz hepinizi genel kültüre davet ediyorum. <laughs> İmana davet ediyorum. <laughs> Sonunda yaptım. Yalan olmasın, bir iki kere daha denemem vardı bu aylar, geçtiğimiz aylar içerisinde. Böyle salak saçma yerlerde yüz yetmişlerde yüz seksenlerde hata yaptım. Daha sonra biliyorsunuz hata yaptıkça böyle e, şey oluyor. Moralmen çökünce yanlış bildiğiniz şeyleri de unutmaya başlıyorsunuz. O videoda patladı gitti. Ama bu sefer öyle bir şey olmadı. Yani bir iki sıkıntı olmuş olabilir. Onun dışında bir problem yok. Yaptık, sözümüzü tuttuk, fullledik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Genel kültür here sizinle birlikte. Videomuza like fırlatmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Bu kayıt patlarsa kendim bıçaklarım. Her zaman dediğimiz gibi sağlıcakla kalın ve Atman sizinle olsun. <laughs>